Bu Brawl Stars turnuvasını kanal takipçileri arasından kim kazanırsa para ödülünün sahibi olacak. Dostluk maçında topladığım kanal takipçileri belirlediğim hesaplaşma haritasında birbirleriyle yarışacak. İlk kim beş kere birinci olursa para ödülünü alacak. Bu yarışmayı canlı yayında yaptık ancak bu videoda izleyeceğiniz montajlanmış görüntüler kanaldaki yeni üye özel emojiyi belirlemek üzerine kurulu olan yarışmayı içeriyor. Sebebi ise maç tekrarlarını kayıt almak için tekrarlara yetişememiş olmam ve yayında bazı yerler bir piksel, o yüzden yayından da alamadım kesitleri ama o yarışmayı yine de izlemek isterseniz yayın tekrarı kanalda mevcut ve yakın zamanda para ödüllü turnuvalar devam edecek. Hatta cumartesi günü yapacağımız canlı yayında yeni bir turnuva yapmayı planlıyoruz. Kazanan kanalda mod olacak bir süreliğine. Katılmak için tek yapmanız gereken kanalı takip etmek, abone olmak. Hazır bunu yapmışken de emeğim karşılığını alsın diye videoya like ve yorum desteği yaparsanız çok sevinirim. Sevinçten havalara uçarım. İlk Brawl Stars turnuvasında takımlaşmalar ve turnuvanın üç birincilikte bitmesinden çok kişi şikayet ettiği için biz de eleştirileri dikkate aldık. İkinci turnuvada beş kere birinci olan kazanacak ve ben turnuvayı izlerken eğer takımlaşma ile ilgili bir durum görürsem o kişiler eksi bir puan yiyecek. O zaman hazırsanız başlayalım. Ben turnuva boyunca kendimi diğer oyunculara öldürterek aslında kendimi beleş bir yük kaynağı olarak kullandırttım. Daha sonra ise maçları yayında takip ettik ve şu anda da zaten maç tekrarlarını görüyorsunuz. İlk maçlarda genel olarak oyuncular birbirlerinin oynama stillerini ve hangi karakterleri tercih ettiklerini, genel olarak neler yaptıklarını falan bir gözlemlediler ve ilk maçta da Yakup daha iyi bir Brawl Stars oyuncusu olduğu için ilk eli rahatça almıştı. Bu turnuva acaba kısa mı sürecek falan derken aslında bu işin çok da uzayacağını belli etmiş oldu sonraki oyunlar. Aynen öyle, Ela isimli oyuncu ikinci eli alarak işlerin dengesini değiştirmiş gibi oldu. Üçüncü eli ise Arda aldı.
Oyuncular birbirlerini anlamaya başladıkça işler iyice kızışmaya başladı. Ancak ben Brawl Stars'a bayağıdır girmeyen biri olarak, yani sadece turnuvadan turnuvaya falan giriyorum bu oyuna ve ben oynamıyorum zaten, ben sadece izliyorum. Yani gerçekten karakter dengesi bence biraz bozulmuş. Hatta bir karakter var mesela, ölüp tekrar falan diriliyor. Siz uğraşıp o karakteri öldürüyorsunuz ama resmen bir işe yaramıyor. Bazı yarışmacılar hep iyiydi, bazıları ise iyi başlayıp daha sonra öbür yarışmacıların ivme kazanmasıyla zorluk çekmeye başladı. Bazıları ise çevresini çok güzel analiz etti. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu şu anda da gördüğünüz gibi. Yani genel olarak oyuncular hep en sonlara kalmayı başardı. Gazlar çok sıkışık bir ortam sağladığında bile iki üç kişi, bazen dört kişi falan kalabiliyordu. Bak bak bak, Arda'yı görüyor musun nasıl ihaleyi aldı? Sayılar birbirine çok yakın ilerliyordu. Hatta bir noktada artık neredeyse belli başlı iyi oynayan oyuncular eşitlenmişti.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Bu arada belki fark etmişsinizdir. Bazı oyuncular maça sonradan dahil oldu. Bazıları ise pes edip maçtan çıktı. Yani oyuncu değişiklikleri oldu. Ben bu sonradan dahil olacak kişilere onlara herhangi bir puan farkı sağlanmayacağını, yani herhangi bir maç farkı sağlanmayacağını, herhangi bir kayırma olmayacağını, ekstra bir fırsat almayacaklarını söyledim ve bunu kabul ederek girdiler. Ve işte o ana doğru yaklaşıyoruz. Bu turnuvada resmen neredeyse herkes eşit puandayken, herkes birbirini arkadan kovalıyorken bir kişi kazanacaktı. Bu maç artık neredeyse daha fazla uzayamayacak duruma gelmişti ve Arda çok rahat bir şekilde Metin'i de yere sererek, ki Metin iyi bir oyuncudur ama Arda yarışmayı kazandı. Ben bu oyuncuları resmen yer yutarım diyorsanız o zaman yarın, yani ben bu videoyu cuma günü atacağım ama siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ben tarihte vereyim, yirmi yedi Eylül cumartesi açacağım yayında yeni bir Brawl Stars turnuvası yapacağım ve kazanan benim kanalımın modu olacak. O zaman eğer kendinize güveniyorsanız bekleriz. Ve tabii kanala abone olup videoya like atıp yorum yaptıysanız. Görüşürüz.